OSFC ailesi biliyorsunuz geçenlerde Talking Juan oynuyorduk ve ona iksir içirdiğimizde inanılmaz şeytani bir hale gelmişti. Şu anda bakın oyunda da görüyorsunuz zaten, ekran kaydını da göreceksiniz. Bugün de tekrar Talking Juan'dayız çünkü ben bir şey öğrendim. Eğer o iksirden bir tane daha içirirsek inanılmaz şeyler oluyormuş. Hatta bugün belki Talking Juan'la WhatsApp'tan bile konuşabiliriz. Şimdi abi Talking Juan'ı görüyorsunuz. Gecenin 3'ünde bu hale gelmişti. Şimdi bakalım ona birazdan, bakın burada dolapta bakın her şey var abi. Fareler mareler var. Çok gerçekten iğrenç şeyler var. Birazdan ona iksiri içireceğim. Bakın param var değil mi? Param var. Oh tamam, param var abi. Ama şimdi önce biraz Juan'la ne yapalım? Oyun oynayalım abi. Oyun oynadıktan sonra onunla bir de konuşmayı da deneriz belki, bilmiyorum. Ben buradaki Flappy Juan oyununu oynamamıştım abi. Bugün sizlerle birlikte bu oyunu bir denemek istiyorum. Çok merak ettim. Aa, bu Flappy Bird diye bir oyun vardı abi. Çok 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 eskiden, bilmiyorum aranızda bilen hatırlayan var mı ama o oyunu yapmışlar abi. Juan olarak, Juan'ın lanetli versiyonu olarak oynuyoruz abi. Hop, boruların arasından geçiyoruz. Abi bir şey diyeyim bak, ben bu oyunda da kesin rekor kıracağım. Geçenki videoda biliyorsunuz yat oyunu oynuyorduk ve bayağı puan yapmıştım. Tih, 12 puan yaptık. Neyse tamam. Neyse bu ne lan, reklam mı bu? Neyse tamam. Geri döndük. Şimdi bunun karnı falan tok galiba. Biz buna bir şey yediremiyor muyuz? Bir şey yediremiyoruz. Sadece banyo yaptıralım abi. Çok da aslında pislenmemiş ama biz yine de bunu bir yıkayalım abi. Bu bir abdest alsın falan. Biz bunu bir lan ne oluyor? Lan oyundan çıkardım yanlışlıkla. <laughs> Yanlışlıkla oyundan çıkardım. Şöyle Juan'ı yıkadık. Burada da benim kedim Leyla var. Tek normal kedi bu herhalde benim muhatap olduğum. Neyse. Şimdi abi Juan'la bir konuşmayı deneyelim mi? Yukarıdaki butonlar çalışmıyor herhalde. Abi bu Juan gerçekten inanılmaz lanetli, biliyorsunuz Talking Tom'un şeytan ikizi. Tom da gece 3'te deliriyor. Bu Juan zaten deli ama gece 3'te daha da deliriyor abi. Şimdi onunla bir konuşmayı deneyelim. Merhaba Juan.
Konuşmaya gidelim. Merhaba Juan.
Abi bu ses de gerçekten inanılmaz böyle rahatsız edici bir sesi var bu Juan'ın, rahatsız edici bir ses tonu var. Şimdi bir daha soracağım. Beni mi tekrar ediyor şu an? Biraz sesi arttırayım. Şu an beni tekrar ediyor. Juan. Ne sorayım ki lan ben buna? Juan, ne zaman normale döneceksin sen? Bunu sordum.
Hiçbir zaman dönmeyeceğim.
Ne?
Beni yenemeyeceksin Okan.
Duyuyor musunuz?
Senin işini bitireceğim. Çok az kaldı.
Aa! Abi dediklerini duydunuz mu? Çok az kaldı diyor. İşini bitireceğim diyor. Hiçbir zaman normale dönmeyeceğim diyor. Abi bir dakika, şunun mikrofonunu kapatayım. Benimle konuşmasın. Lan hala konuşuyor. Mikrofonunu kapattım, hala konuşuyor. Bir dakika. Hemen şöyle bir oyuna falan girsem dikkatini dağıtabilir miyim ki Juan'ın? Tamam bak şöyle yat oyununa girdim abi. Geçenlerde oynadığımız yat oyunu.
Öldüm. Neyse, zaten burada amacımız oyun oynamak değildi. Juan'ın dikkatini dağıtmaktı abi. Abi şimdi ben bu Juan'la ne yapacağım? Ben buna diğer iksiri de içireceğim abi. Yani diğer iksir değil, aynı iksiri içireceğim. Çünkü diğer iksir onu zaten normale dönüştürüyor. Ama ben burada yine şeytan iksiri içireceğim. Ve bakalım Juan'a ne olacak abi. Bakın iksiri aldım gözünüzün önünde. Şimdi lan! Aa, iyileştirme iksiri aldım. Yanlışlıkla iyileştirme iksiri aldım abi. Yanlışlıkla iyileştirme iksiri aldım abi. Diğer iksiri alacaktım. Bakın bu iksiri alacaktım ve Juan daha da lanetli, daha da şeytani hale gelecekti. Ama yanlışlıkla iyileştirme iksiri aldım. Artık bunu da içireyim madem abi. Eğer yine Juan videosu yine severseniz bir dahaki Juan videosunda da yine şeytan iksiri içiririm. 2 tane 3 tane içiririm anasını satayım. Sizler için olsa vecalesi. Şimdi onu iyileştireyim madem. Evet bakın onu iyileştiriyorum. Görüyor musunuz? İçinden şeytanın ruhu çıktı şu an Juan'ın, görüyor musunuz? Bakın ne halde şu an. Evet, tekrardan Juan normale döndü. Galiba artık rahatlayabiliriz. Hatta bir deneyelim mi konuşmayı, ne yapalım? Abi şu an bakın Juan tamamen normale dönüştü. Bak hatta bir oyun da girelim. Bak burada da Juan normal, görüyor musunuz? Az önce oynadığımızda yine kırmızıydı abi. Juan nasılsa yine öyleydi. Şu an normale döndü. Ama dediğim gibi eğer yine Juan videosuna ilgi duyarsanız, yani geçen videoyu sevmiştiniz, bu sefer 2 iksir 3 iksir falan içireceğim abi. Yani bunu da söyleyeyim. Lan şu an yalnız baya baya rekora koşuyorum. Ha. Şöyle şöyle oynamayı deneyeyim mi? Yandım. <laughs> Yandım. Lan reklamına sıçayım ya. Yine reklam çıktı. Tamam, geri oyuna döndük. Şimdi ne yapabiliriz abi? Şimdi ne yapabiliriz? Aç mısın Juan? Yemek yedireyim mi sana? Şimdi ben bu Juan'ı uyutayım abi. Juan Allah'tan normale döndü. Yani bunun normal uyuyuşu. Evet abi, Juan böyle uyuyor. Yani yanlışlıkla da olsa iyileştirme iksirini alıp Juan'ı normale döndürdük Allah'tan abi. Yoksa yani yine o şeytan iksirini ise kim bilir ne yapardı bana. Aa! Bu ne? Anasını bu ne? Aa! Ne? Juan yazıyor yukarıdan, görüyoruz mu? Yoksa ben halüsinasyon mu görüyorum? Abi bu ne, bir dakika. WhatsApp'tan bana Juan mesaj attı. Şu an siz de ekranda görüyor musunuz? Bırak oyun oynamayı Okan, buraya bak, işim bitti yazıp bıçak emojileri göndermiş. Abi şu an saat tam gecenin 3'ü, görüyorsunuz. İşim bitti diyor. Ne? Oyun oynadığımı nereden bildin? Oyun oynadığımı nereden bildin dedim. Bu bıçaklarla ne yapacaksın? Bu bıçaklarla ne yapacaksın? Abi Juan'la şu an resmen WhatsApp'tan konuşuyoruz. Bana mesaj attı. Seni görüyorum diyor. Seni görüyorum diyor. Ne? Nasıl görüyorsun lan? Nasıl görüyorsun lan? Sen Tom'un Tom'un çakmasısın. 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 Hiçbir zaman onun kadar tatlı olamayacaksın. Hiçbir zaman Tom kadar tatlı olamayacaksın. Sizce Talking Tom mu, Talking Juan mu daha tatlı? Yorumlara bekliyorum. Şu an videoyu izleyen senden yorumunu bekliyorum. Bakacağım yorumlara. Sana bir sürprizim daha var diyor. Lan yukarıda seni keseceğim demiş bıçaklarla. Bak görüyor musunuz? Seni keseceğim demiş. Abi lan benim arkamdaki ışık mı sönmüş? Ne olmuş? Takmayı mı unuttum? Ne oldu anlamadım. Siz bir şey fark ettiyseniz bilmiyorum ama Tom iğrenç ve ben onu öldürdüm. Oha! Ben onu öldürdüm diyor. Aa! Bu ne lan? Sürprizim var demişti ve bir video attı şu an. Bu video mu onun sürprizi? Bu video muydu? Bu video muydu? Sürprizin senin. Ben Talking Juan haha diyor. Lan bu videoyu açayım mı abi ben? Abi şu an korkuyorum ama açacağım. Açacağım videoyu. 3, 2, 1. Videoyu açıyorum. Şeytan emojileri atmış bir de açtım. Aa! <laughs> Bu ne lan böyle? Abi bu ne böyle? Bu nasıl Juan? Lan lan ne olmuş sana böyle? Kaç tane iksir içtin sen? Kafayı yemişsin. Şeytan iksiri seni kudurtmuş. Mart ayındaki kediler gibi olmuşsun. Abi bu Juan'a ne olmuş böyle? Neler düşünüyorsunuz abi, bu Juan'a neler olmuş böyle? Abi şuna bakın, gerçekten inanılmaz korkutucu bir hale gelmiş. Kaç tane iksir içtiğimi sen bul. Bulamam. Bu hal ne lan? Uzak dur benden. Uzak dur. Ve iksir içince gerçek yüzüm ortaya çıkıyor. Bunu zaten daha önceki videoda görmüştük. Göstereyim mi? Göster bakalım. Göster. Göster bakalım dedim. Neyi gösterecek abi? Biz zaten görmüştük bunun gerçek yüzünü ama. <laughs> Abi bu bakın şu an iksir içtikten sonra işte bu hale geliyor. Ve sonra da şeytana dönüşüyor. İksiri içince önce buna dönüşüyorum diyor. Biliyorum zaten. Aa! Aa! Bakın şeytan haline attı. Biliyorum zaten salak. Sakın benim evime bu şekilde gelme Juan. Benim evime bu şekilde gelme Juan dedim. Bu oluyorum diyor. Abi görüyor musunuz? Nasıl bir şey bu? Abi gerçekten ben ne yapacağım bilmiyorum. Juan'ın bana attıklarını, dediklerini görüyorsunuz. Bu Juan hakkında yine video gelsin mi? Yorumlara yazın. Ve de Talking Tom'un ikizi biliyorsunuz, bu şeytan ikizi. Ama eğer isterseniz Talking Ben'in şeytan ikizi olan Pablo hakkında da video yapabilirim. Ve de Juan'la Tom'la aynı anda konuşabilirim. Yorumlara bekliyorum. Ben artık burada ekran kaydını kapatacağım. Her şekilde seni ve OSFC ailesinin işini bitireceğim. Benden kaçamayacaksın diyor. Abi ben buna cevap vermeyeceğim. Ben bunu hemen engelleyeceğim. Eğer isterseniz dediğim gibi Juan videoları yine yaparım. Abi şu anda neler konuştuğumuzu gördünüz. Gerçekten inanılmaz lanetli şeytani bir kedi bu. Sizler neler düşünüyorsunuz? Mutlaka yorumlara yazın. Videomun sonuna görmek mutlaka videoyu beğenmeyi, kanalıma bildirimleri açmayı unutmayın.
Daha yok. Kendinize bakın. Görüşürüz o zaman. Siz de unutmayın.